Onda şeyini çıkartmış.
Ya kanka. Mod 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 mod.
I am Optimus Prime. I.
Tamam. Dikkatli. Rushlama. Odada değil mi o? 75.
75 lira mı aldım senden?
Çanta 75 lira vereceksin abi sen.
Ben sana niye 75 veriyorum abi? Ben 75 lira alacağım. 75.
Bilmiyordum 75 TL bunu. Ne lan?
Furkan bir.
Hadi bas. Samet kaç kilim var kanki? Ben aldım valla.
Furkan. Murat. Ya Furkan geldi geçecek kulübü çağırıyor ya. Ona kaç gün lan?
11.
Benim Samet. Oğlum bir markete gidelim.
Diyor bazen.
Hadi ya acil market. Evet, defter. Nerede nerede?
Diyeceğim, çağırabileceğim mi de? Yok ya, ölmedi.
Lan.
Kaldır kendini. Yapma be.
Oysa herkes öldürür seni. Kulak verin bu dediklerime.
Hadi ya acil market.
Kimi bir bakışıyla yapar bunu.
Gidek gidek de adam.
Kimi dal kavukça sözlerle.
Evet, defter.
Korkaklar öpücük ile öldürür, yürekliler kılıç ile.
Yapma be.